Gelsinler. Benim için sıkıntı değil.
Ama haberiniz yok sanırım. Yusuf Bey'in amcası Hamza Bey iş yerleri için catering anlaşması yaptı Feride Hanım'la.
Cenk Bey, Hamza Bey geldiler yeni catering anlaşması için. Size bahsetmiştim hatırlarsanız.
Tamam gelsin.
Buyurun Hamza Bey.
Sağ ol kızım. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Tanıştığımıza memnun oldum Cenk Bey.
Ben de memnun oldum. Buyurun.
Geç kalıyoruz. Mert yok ortada. Mert! Hadi gidiyoruz!
İyi günler Sumru Hanım.
İyi günler Feride Hanım. Hayırdır?
Uygunsanız bir ricam olacaktı sizden.
Tam dışarı çıkıyordum ama.
Uzun sürmez.
Ha, peki tamam buyurun. Buyurun lütfen. Otursanıza.
Oturmayayım. İzin verirseniz Mert'i almaya geldim. Nine torun biraz vakit geçireceğiz.
Nine torun. Çok tatlı bir düşünce tabii ki ama... Mert biliyorsunuz biraz sıkıntılı. Yani benden kolay kolay ayrılamıyor. Başkasıyla da iletişim kuramıyor.
Ne sıkıntısı var?
Özel bir çocuk ya, otizmi var. O yüzden Mert yabancılarla beraber gezmez, istemez de. Yani hele de bu yaşadıklarından sonra daha da bağlandı bana. Kimseyle bir yere gitmek istemiyor, onu söylüyorum.
Her çocuk özeldir Sumru Hanım. Mert'i ayırmanızı anlayamıyorum.
<laughs> Siz de haklısınız tabii. Kendisine soralım madem öyle. Gel. Mert'cim, Feride teyze seni görmeye gelmiş. Bugün seninle gezmek istiyor. Gitmek ister misin?
Mert, seninle biraz gezip dolaşalım mı? Ne dersin?
Mert piyano çalacak.
Müziği sevdiğini biliyorum. Ama seni öyle güzel yerlere götüreceğim ki çok seveceksin. Hı? Ama bak gelmezsen pişman olursun sonra.
Yok, bu saate kadar kesin görmüştür mektubu. Bence bana çok kızdı. O yüzden şu an buraya da gelmiyor.
Kuzum bir Cenk'i arayıp sorsana, ben de bilemedim yani.
Arayayım değil mi? Yok, o da açmıyor.
Hay Allah ya.
Ya işte kolay gelmedik buralara Cenk Bey oğlum. Gün oldu aç uyuduk ama gün oldu açları doyurduk.
Babaannem gibi desenize.
Feride hanımefendiyi ne kadar takdir etsem azdır. Ondan çok şey öğrenmiş olmalısın.
Öyle. Biz de hamdık, onun yanında piştik işte böyle. Tabii biz sizin kadar zorluk çekmesek de hak yememeyi, bizim olmayana el uzatmamayı öğrendik onun.
Senin gibi adamlar kolay yetişmiyor. Güçlü, parası olan
Parası olunca herkes adam aslında Hamza Bey. Önemli olan paran yokken ne kadar adamsın.
hakkım var. Ama adamlık paranın varlığı yokluğuyla değil, yürekle ölçülür. Mertlikle, efendilikle ölçülür.
Anlaşılan sizden öğreneceğimiz de çok şey var.
Estağfurullah.
Bir gün bir çay içmeye geleyim ben size. Uzun uzun sohbet edelim.
Ne zaman istersen, başımla beraber.